Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Esrarengiz Kasaba Gizli Şeyler Hazinesi kitabını anlatacağım. Mabel ve Dipper adında iki kardeş vardır. Ailesi yazı amcaları Stan'de geçirmeleri için onları Esrarengiz Kasaba'ya, yani amcalarının yanına götürmüşlerdir. Ama Mabel ve Dipper amcaları Stan'i hiç görmemiştir. Sadece bu yaz görecektir. Mabel ve Dipper bu yazın çok sıkıcı bir yaz olduğunu düşünmektedir. Fakat hiç de öyle olmaz. Kasabaya gittiklerinde amcaları Stan'in gizemli kulübede oldukları yere gittiler. Stan onları çok iyi karşıladı. Onları içeri davet etti. Mabel ve Dipper aralarında amcaların çok iyi biri olduğunu düşündüklerini birbirlerine söylerler. Amcaları Stan'in bir düşmanı vardır. Adı Gideon'dur. Düşmanı olma sebebi amcaların Stan'in Gideon gizemli kulübelerinin topusunu almak istiyordur. Fakat Stan topuyu vermek istemiyordur. Stan, Mabel ve Dipper'ı gizemli kulübelerin nerede olduğunu gösteren kağıtları asmaya göndermiştir. Dipper bir kağıdı asacakken ağacın demirden olduğunu fark etmiştir. Demirin kapağını açtığında içinde günlük 3'ü bulmuştur. Günlüğü bulur bulmaz hemen gizemli kulübeye günlüğü incelemek için hızlıca gitmiştir. Hemen günlüğü incelemeye başlar. Amcaları Stan'in odaya girince Dipper kitabı saklar. Akşam olunca Dipper ve Mabel yatmaya hazırlanacakken Dipper günlükten bahseder. Günlüğün içinde cüceler ve zombilerin büyüleri yazıyordur. Sabah olunca amcaları Stan onları çalışanlarıyla tanıştırmak ister. Sus ve Wendy. Dipper daha çok olgun durmak için Wendy ile arkadaş olur. Mabel ve Sus'la çok iyi arkadaş olurlar. Bu olaylar olurken içeri Candy ve Grenda adında iki kız girerler. Mabel ile yakın arkadaş olmak isterler ve çok yakın arkadaş olurlar. Wendy, Dipper'a yarın onları yakın arkadaşlarıyla tanıştırmak ister. Wendy'nin bir erkek arkadaşı vardır. Adı Robbie'dir. Dipper ile birbirlerini pek sevmemektedir. Yarın Wendy'nin arkadaşlarıyla tanışmaya gitmiştir Dipper. Geri dönünce Candy ve Grenda'nın Mabel ile salonda oturduğunu görür. Mabel, Candy ve Grenda'nın bizde kalacağını söyler ve Dipper amcası Stan ile beraber uyuyacağını anlar. Stan çok mutlu olur ama Dipper da hiç de mutlu olmaz. Çünkü Stan uyurken horluyordur. Akşam olunca kızlar çok mutluyken Dipper hiç de mutlu değildir. <clears throat> Kendi görür. Kahvaltı yaparlar. Amcaları onlara pankek yapmıştır. O sırada Mabel ve Dipper ağızlarına bal sıkmaktadır. Amcaları onlara bugün sürprizi olacağını söyler ve onları balık tutmaya gideceklerini söyler. Bunlar olmadan önce Dipper bir gazetede bir korkunç bir şeyin fotoğrafını çekip onlara yollayacağını, onların da para yollayacağını söyleyen bir gazete okur. Amcaları Stan onları götürür. Fakat kayığın her yeri delik deşik olduğundan dolayı su alıyordur kayık. Ama yine de balığa çıkmıştırlar. Dipper ne olur ne olmaz diye yanında kamera almıştır. Onlar balığa çıkınca Soos da koca bir gemiyle onları almaya gelir. Mabel ve Dipper Stan'i yalnız bırakıp Soos ile gitmişlerdir. Gazetede gösterilen mağaraya gitmişlerdir. Orada bir canavar ile karşı karşıya gelir. Canavar onların kovalarken Soos'un geminin üst kısmını yemiştir canavar. Gemiden kaçarken canavar mağaradan içeri giremez ve sıkışır. Dipper hemen canavarın fotoğrafını çekmek ister. Tam çekecekken kameranın bozuk olduğunu anlar ve fotoğrafı çekemez. Canavara daha çok yaklaştıklarında ise onun canavarın demirden olduğunu anlar. Kapağı açtıklarında Magic Goç'un olduğunu görürler. Sonra da Stan onları almaya gelmiştir. Sonlara doğru Dipper'ın günlüğünü okurken Stan'e yakalanır ve Stan olup biteni anlatır. Aslında o kitabın ikincisi Stan'de olduğunu öğrenir. Stan o kitabın birincisini arıyordur. Çünkü o günlüklerin 1, 2 ve 3 günlüğünü bu birleştirince bir geçit açılıp kayıp ikizi kardeşi Ford'u almak istiyordur. Ertesi gün amcaları Stan bir eğlence yapar ve o eğlenceye zamanda yolculuk yapan gezgin de gelecektir. Dipper ve Mabel'ın planı zaman yolcusunun bir alete binince kemeri bırakıp girmesi gerektiğini anlarlar. Ve plan da tam tıkırında gitmektedir. Dipper kemeri alıp kaçmıştır. Kemeri alma sebebi zamanı geri götüren bir alet vardır kemerde. Gelir ve zihnindeki Bill ile dövüşmek ister. Bu dövüşe Soos, Mabel, Dipper, Stan ve Ford katılır ve Bill'i yok ederler. Yazın sonlarına doğru Dipper ve Mabel'ın doğum günleri vardır. 13 yaşına giriyorlardır. Yarın da bu kasabadan ayrılacaklardır ve yaz bitmiş olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.